Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün oynayacağımız oyunun adı Minecraft Survival Games. Evet arkadaşlar, normal survival bir hayat yaşayacağız. Ölmemeye çalışacağız. Ölürsek eşyalarımız gidecek. Seriye başlanmasımız gibi olacağız. Burada arkadaşlar direkt demirlerimizi bulduk. Seri başlangıcında güzel bir şey arkadaşlar. Minecraft bizi seviyor galiba arkadaşlar. Minecraft yapımcılarına buradan teşekkür ederiz. İskelet Bey. Cippi Bey. Cippi Bey. Sizi keseceğim. Yazık be. Geber. Arkadaşlar o tavuğu kesmek hiç istemedim. Çünkü çok yazık oldu. Bu arada arkadaşlar yeni karakterimiz çok güzel. Ben bayıldım. Bir tane daha vardı ama en çok bunu sevdim arkadaşlar. O yüzden bunu aldım. Yo, bizi orada bekliyor galiba arkadaşlar. İnşallah bizi kesmez. Yani patlamaz. Farkında mısınız arkadaşlar? Hey şeyin her canavarın sesi geldi. Ama biz yasamaya çalışıyoruz. Yasamaya çalışma şu anda biraz delilik ama neyse arkadaşlar. Bu serinin ilk bölümünde güzel başlangıç yaptık mı? Yaptık. Bayağı iyi oldu. Böyle maden çıkması ama iyi olmayan şey ise bu maden canavarlarla dolu ve yürüdüğüm zaman her an arkamdan bir creeper çıkacak diye korkuyorum. Evet arkadaşlar, bende creeper korkusu var. Creeper korkusu. Yani creeper. Creeper'lar beni çok korkutuyor. Her an yanımda patlayacaklar gibi hissediyorum arkadaşlar. Siz de öyle olmuyor bakın. Böyle Minecraft oynuyorsunuz, odunuzu kırıyorsunuz böyle. Arkadaşlar bakın izleyin. Böyle kırıyorsunuz normal maden bulmuşsunuz. Mutlusunuz. Sonra yürüdüğünüz zaman bir tıs tıs sesi geliyor arkadaşlar. O ses de Creeper'ın çıkardığı patlama sesiyle tıpatıp aynıya benziyor. Size hiç oldu mu öyle bir şey arkadaşlar? Bana hep oluyor da. Neyse arkadaşlar, çok konuşmadan direkt videomuzu Oh my god. İskelet kardeş. İskeletlere bayılayım biliyor musun? İskeletler benim en sevdiğim Minecraft'taki şeydi. Minecraft'ta en çok ben iskeletleri severim. Arkadaşlar. Biz vallahi bunları topladıktan sonra o iskeletlere demir kılıçla dalacağız. Önceki Minecraft serilerimde biliyorum dediğimi böyle tas kılıçla o şey aynı ama aynı güçte gibiler ama arkadaşlar bu durum biraz farklı bu arada. Sakata gelmeyelim arkadaşlar. Kıralım kemiklerini bununla. Çünkü daha serinin bası ve serinin basında ölmeye hiç niyetim yok benim. O yüzden de direkt demir kılıcımı yapayım. Keyfime bakayım. Arkadaşlar ana gelmez değil mi? Görmedi görmedi. Gerizekalı iskelet seni. O kadar sinirlenmene gerek yoktu. Çok sinirlenecek bir şey değil ya. Ne vuruyorsun? Sen de mi? Sen de gel. Kısa canımız çok azalmadı. Sen de gel lan, sen de gel. Hadi sen de gel. Arkadaşlar kafayı yedim. Gel lan, sen de gel lan. Gelin lan, başka gelecek var mı? Başka gelecek var mı lan? Bana meydan okuyor musunuz? Hepinizi keseyim. Arkadaşlar ben Creeper'ı görünce bu arada aklıma hep şöyle bir söz geliyor. Benim adım bomba, soyadım ölüm olan diye bir söz geliyor arkadaşlar. Bazı öyle akla söz gelenler olabilir. Böyle güzel bir laf. Ve biraz güldürüyor o laf aslında. Komik biraz. Neyse. Suyu da hemen bütün demirlerimizi kazalım. Arkadaşlar bir iskeletsiz. Arkadaşlar bunu deneyin. Arkadaşınızı isterseniz survival'da canı azken korkutabilirsiniz. Böyle okunuz ve yayınız varsa böyle bir yere sıkın. Arkadaşınız o sizden korkacak zaten su bloku deyin arkadaşlar. Direkt onu atmış gibi hisseder. Size buradan troll bilgisi verdim bakın.
Hem troll videoları için bilgiler veriyorum. Hem de içerik üretiyorum.
Kurban olurum sana ben ciğerim.
Arkadaşlar şu anda taslayı kazıyoruz. <laughs> Arkadaşlar doğruyu söyleyeyim, <laughs> annem geldi o yüzden. <laughs> Ya komik oldu. <laughs> Gülme krize tutuluyor. Arkadaşlar neyse biz videomuza devam edelim. Rüzgar kardeşim burada uyumuş. Böyle gariban bir şekilde yatıyor. Canım kardeşim. Ben de videoda olduğum için örtü vermiyorum. Normal. Dur bir dakika, ben ne diyorum ya. Hadi arkadaşlar. Şimdi savaşa geçeceğiz. Gece olunca ben geri geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldik. Annemin videoyu basmasından sonra Minecraft'ta gece oldu. Bu arada biraz taş kazdım arkadaşlar. Göstereyim. Annemin de odun kasıyordum zaten. Elimdeki balta da anlamıştı. Onu kestiğimi. Örümcek seslerini duyunca hemen dedim gece olmuş. Şu videoyu basatayım. Action basmasın dedim. Şu anda karşınızdayım. Videoyu çok muhteşem yaptın koyuncuk. Seninle arkadaş olacağız. Adın Mehmet olacak. Mehmet, Mehmet, Mehmet gel buraya. Mehmet yanıma gel. Seni örümceçlerin koyacağım. Mehmet bana ihanet etti. Bana sırtını dönmeyecektin Mehmo. Gel buraya örümceç. Memo bizi terk etti. Yazık ya, kestik. Kas örümceç mi o? Evet örümceç. Gel. Onun iki. Oha oha oha. Kardeşim yavaş ol, yavaş ol. Çok hızlı ilerlemiyor musun?
Arkadaşlar o neydi? Daha önce görmüştüm ama biz ne yasadık? Video özel oldu. Onlar çok fazla spawnlanmaz arkadaşlar. Normalde. Ama biz bulduk. Arkadaşlar iskelet sesi. İskelet sesi duydum mu artık kendimi tutamıyorum, dalıyorum. Ama dalmasak daha iyi olur. Ne vuruyorsun? Git orada patla. Anam. Bu iskelet kolsuz çıktı arkadaşlar. Biz bunu arkadan kıstırırız. Buradan mı geleceğim? Gel sen de videomuza konuk ol. Bu arada gel patla. Seni keseyim. Kestik. Arkamdan gelerek beni patlatabileceğimi mi düşünüyorsun? Ben bu video için ne kadar emek verdim haberiniz var mı? Çünkü benim haberim yok. Ben ne kadar emek verdim. Çok emek verdim. Sonra arkadaşlar madene girmek istiyorum ama maden videosunu bir dahaki yere mi saklarız yoksa saklamaz mıyız bilemiyorum arkadaşlar. O zaman suydan küçük bir maden bulduk. Bu madenden su bulduğumuz kömürü alırız. Yolumuza bakarız. Ama iskeletler yoluna bakmaz, bize bakar. Ananın. Oğlum videoya baskın mı düzenliyorsunuz? Oğlum Assassin gibi ne iniyorsun? Assassin's Creed videosu mu çekiyoruz oğlum? Amacınız ne ya? Videoda bizi kesecek misiniz oğlum? Benim videom basında dedim ölmeyeceğiz. Biz asla ölmeyiz. Çünkü biz Enes Marmara kanalıyız. Bizi öldürmek o kadar kolay mı lan?
Mesela ilk videodan güzel oldu bence. Ben sevdim. O zaman bu videoya ne demek güzel? Bir beğeni, abone ve bildiğim istemek güzel. O zaman arkadaşlar oyuna başladığımız yöne gidelim. Şurayı da biraz aydınlatalım. Böyle. Bu aksına giymeyeceğim. Bu aksını asla giymem ben. Neyse arkadaşlar biz şurada hemen bitirelim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu ediyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Lan. Cavala gelecek.